Bir yıl daha geride bıraktığımız şu yaz döneminde yurt dışından gelen Avrupalı hemşerilerimiz aslında ekonomimizi canlandırırdı, esnafımızı hareketlendirirdi. Fakat bu sene eski yıllara nazaran çok düşük bir şekilde ticaret yaptıklarını, para harcadıklarını esnafımız söyledi. Bunun üzerine Avrupa'dan gelen birçok hemşerimizle bunu sohbet babında sorduğumda artık tatili diyor Alanya, Antalya yerine biz Yunanistan'da, İtalya'da ve Mısır'da yapıyoruz. Veya şehrimizdeki alışverişleri eski yıllara göre daha pahalı bulduklarını, artık bunu da başka ülkelerde yaptıklarını ifade ediyorlar. Örnek diye sorduğumda Yunanistan'da örneğin bir 4 kişilik aile bir balık restoranında 51 euro ödemiş ve 2250 TL yapıyor. Aynı şeyi Türkiye'de biz ihtiyacımızı giderdiğimizde burada çok daha yüksek absürt rakamlardan bahsediyorlar. Veya bir hemşerimiz diyor ki, örneğin diyor Kayseri'de belediyenin işletmesi olan Talas'ta Erguvan'da cıvıklı yedik diyor, tek porsiyon 300 TL. Aynı cıvıklıyı Kayseri'de başka bir mekanda bir işletme sahibi kirası olan, ödemesi olan, bütün masrafı karşılayan yerde 200-255 TL'ye yediğinden bahsediyor. Yani ülkemizin artık fiyat politikasının kontrolünün kaçtığını, belediyenin yerinde dahi fiyatların yüksek olduğunu, özel işletmelerde uygun rakamlara ihtiyaç giderebildiğinden bahsediyor. Bu kontrolü kim yapacak? Ülkemde artık yabancı bir turisti görmüyoruz kabul ama yerli Türk vatandaşının da bu düşünceye sahip olduğunu görmek gerçekten derinden beni üzüyor. Belediye denetimini yapmalı, ülke ekonomisinin böyle geriye gidişini de Ekonomi Bakanı ciddiye almalı. Artık Avrupa'dan gelen Türk vatandaşlar bile Türkiye'de tatil yapmıyor, Türkiye'de restoranları kullanmıyor, Türkiye'de alışveriş yapmıyor. Büyük bir soru işareti var.